Sadece bir futbolcu değil, ülkesinin yenildiği savaşın intikamını alan ulusal bir kahraman. Boca efsanesi ama tüm Arjantin için bir milli değer. Kariyerine sakatlıklar ve en çok da kokainin yön verdiği bir süperstar. Gerçekten fakir bir ailenin çocuğuydu. sekiz kişilik bir aile, para kazanan sadece baba. Argentinos Juniors altyapısında oynayan bir arkadaşının hocalarına mahallede benden daha iyi bir futbolcu var demesiyle hayatı değişti. Altyapıdan girdiği Argentinos Juniors takımında on beş yaşında Arjantin lig tarihinin en genç futbolcusu oldu. Bu dönemde tek bir amacı vardı. Her durumda ona destek olan fakir ailesini kurtarmak. Annesi Dona Tota Maradona onu sahada görünce babasıyla ağlamaya başladık diyecekti yıllar sonra. O ailesini kurtarmakla kalmıyor, transfer rekoru kırarak Boca forması giyiyordu. Yıllar sonra Boca stadı La Bombonera'nın girişine şu yazı asılacaktı. Dinim Boca, Tanrım Maradona, mabedim La Bombonera. Ancak Boca kariyeri çok uzun sürmeyecekti. Para alamıyor, kazanamıyordu. Ve onun deyimiyle Barcelona dolarlarla Arjantin'e geliyor, dünya transfer rekoruyla onu İspanya'ya götürüyordu. Aslında bu transfer daha önce de gerçekleşebilirdi. Ancak diktatörlükle yönetilen Arjantin'de yönetim onun seksen iki Dünya Kupası'na kadar ülkede kalmasını istemişti. Barça'ya transfer olmuş ancak önce Dünya Kupası için İspanya'nın yolunu tutmuştu. yetmiş sekizde on yedi yaşındayken kadroya alınmamış ve büyük bir şok yaşamıştı. O yıl Arjantin şampiyon olmuştu. seksen ikide kadrodaydı. Ancak bu kez başka bir şok ile karşılaştı. Favorilerden olan Arjantin ikinci turda turnuvaya veda etti. Barcelona'nın başarısız yıllarıydı. Onu bir kurtarıcı olarak getirmişlerdi. Oradaki iki yılında da hastalıklar ve sakatlıklar ile boğuştu. İkinci yılının son maçında sezon başında bileğini kıran Goycochea'nın takımı şampiyon Atletik Bilbao ile karşı karşıya geldi. Sahadan kemik sesleri yükseldi ve sert oynayan Bilbao o maçı kupa finalini kazandı. Maç sonunda Diego'nun çıkardığı kavgada İspanya kralının gözleri önünde iki takım birbirine girdi. Bu kavga onun Barcelona'daki sonu olacaktı. Oradan kaçarcasına ayrıldı. Yeni durağı o dönem futbolda Avrupa'nın kalbi İtalya'ydı. Ancak gideceği takım önceki yıl kıl payı düşmekten kurtulmuş Napoli'ydi. Herkesin sorduğu soru şuydu. Napoli parayı nereden buldu? Tek bir adres vardı. Napoli mafyası Camorra. Napoli'de ilk yıl sekizinci, ikinci yıl üçüncü olmuştu. Şampiyonluklar ve aynı zamanda kötü günler de yaklaşıyordu. Araya seksen altı Dünya Kupası girdi. Diego o kupada kariyerinin en iyi oyununu oynadı. Arjantinliler için bir tanrı gibiydi. Çeyrek finalde rakip İngiltere'ydi. seksen ikide Arjantin ve İngiltere Falkland Adaları'nın hakimiyeti için savaşmış ve bu savaşta İngiltere Arjantin'e diz çöktürmüştü. Bu maç o savaşın bir rövanşı gibiydi. Arjantinliler için bir onur meselesiydi. İlk gol Maradona'dan geliyordu. Bu gol tarihin en tartışmalı golüydü. İngilizler topu havalandırıyor, kaleci topa müdahale etmek isterken Maradona yükseliyor ve eliyle topu ağlara gönderiyordu. Bu gol için Maradona daha sonra Tanrı'nın eliyle atıldı diyecekti. Aynı maç atılan ikinci golde ise eliyle attığı golü affettiriyor, ben Maradona'yım diyordu. Orta sahadan topu alıp elini kolunu sallayarak İngilizleri ipe dizerek kaleye kadar gidiyor ve topu ağlara bırakıyordu. O yıl kupayı Arjantin, başarıyı ve kahramanlığı Maradona kazanıyordu. Maradona etkisi Dünya Kupası sonrasında da Napoli'de kendini gösterecekti. O sıradan küçük İtalyan takımı onun önderliğinde doksan Dünya Kupası'na kadar dört yılda iki İtalya Ligi şampiyonluğu, bir UEFA Kupası kazanıyordu. Yani Maradona sıradan bir takımı büyük takım yapıyordu. Ancak bir diğer yandan Camorra mafyası lideri Carmine Giuliano ile de yakın dostluk kuruyordu. doksan Dünya Kupası İtalya'daydı. Yarı finalde İtalya ve Arjantin Maradona'nın bir ilah olduğu Napoli kentinde karşılaşıyorlardı. Basın toplantısında İtalyanlar sizden bir gün destek isteyip size üç yüz altmış dört gün Afrikalı diyecekler sözleriyle Napoli taraftarlarından destek istedi. Kafası karışık bir taraftar grubu önünde oynanan maçta Arjantin İtalya'yı eledi. Ancak o yıl finalde Batı Almanya'ya kaybetti. Bu kayıp sadece bir başlangıçtı. Diego, mafya lideri dostu Carmine Giuliano'dan çok kötü bir alışkanlık edinmişti. Kokain. Pazar günü maça çıkıyor, o akşam ve devamındaki üç gün kokain alıyor, sonra üç gün boyunca dinlenip tekrar maça çıkıyordu. Kaçınılmaz olarak doping testleri onu ele verdi. on beş ay ceza aldı ve belki de en güzel serüveni Napoli macerası bin dokuz yüz doksan ikide sona erdi. Aslında futbol kariyeri de bitmişti ancak o farkında değildi. Cezası bittikten sonra İspanya'da bir yıl boyunca Sevilla forması giydi. Ancak başarısız oldu. Sonraki yıl Arjantin'e döndü. Newell's Old Boys takımında bir yılda sadece beş maça çıkabildi. Formsuz ve kiloluydu. Ancak Dünya Kupası doksan dört Amerika yaklaşmaktaydı. Dünya Kupaları onun gösteri sahnesiydi. Azimle tam on altı kilo verdi. Ayrıca kupanın ilk maçına golle başladı. Ancak ikinci maç öncesi doping testlerinde yasaklı madde çıkmasıyla evin yolunu tutmak zorunda kaldı. Arjantin ise çeyrek finale çıkamadan Hagi'nin yıldızlaştığı maçta Romanya'ya elendi. Diego yine on beş ay ceza aldı. Cezası bitince Boca'da futbola dönse de aslında artık bir futbolcu değildi. doksan yedide futbola veda etti ve sonrasında tam anlamıyla dibe vurdu. Uyuşturucu batağındaydı. Hastanede ölümle pençeleşirken tüm Arjantin onun için tek yürek oldu. İlerleyen yıllarda uyuşturucudan kurtuldu. iki bin sekizde milli takımın başına geçti. Ancak bir teknik direktör olarak yetenekleri kısıtlıydı. Takım Dünya Kupası'na zar zor katılıyor ancak burada da çeyrek finalde Almanya karşısında hezimete uğruyordu. Başarısızlığına rağmen Arjantinliler ulusal kahramanlarının arkasındaydı. Ancak o milli takımdan istifa etti. Sonrasında Dubai'de teknik direktörlük yaptı ancak buradan da kovularak ayrıldı. Tüm hataları heba ettiği kariyeri yanında özellikle Arjantin milli takımına kazandırdıkları ile her zaman orada ulusal bir kahraman olarak anıldı. Arjantinliler için futbol üstü bir değerdi. Kariyerine kendisi değil, önce sakatlıklar sonra kokain yön verdi. Kokainden kurtulduğunda ise sağlığını çoktan kaybetmişti. yirmi beş Kasım iki bin yirmide kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti. Ülkesi milli kahramanlarının arkasından üç günlük ulusal yas ilan etti.